Davutoğlu'nun hangi görevi alırsa, nerede bulunursa hakkını verir, cesurdur, yiğittir, attığı adımdan geri dönmez dediği Hakan Fidan, A K P milletvekili adaylığından e, çekilerek attığı adımdan e, geri dönmeyi e, başarmıştır. E, Davutoğlu e, Hakan Fidan'ın adaylığı ile ilgili, Hakan Bey ile ilgili her konuda ve her yerde pozitif dururum demişti. Görünen o ki Davutoğlu aldığı kararın bile arkasında duramamıştır. Ee, sorulması gereken sual, e, Başbakanın attığı adımdan geri dönmez dediği Hakan Fidan niye aday oldu, niye geri çekildi, niye geri adım attı? Adaylık istifası neyin blöfüydü? Bu ne rezalettir? Hangi sırların gömülmesi istenmektedir? Milli İstihbarat Teşkilatı'nda hangi sırlar vardır da bu sır küpünün orada bulunması istenmektedir? Neler açılacak, saçılacaktır? Millet görsün, millet bilsin. Ve kalkıp hükümet sözcüsü diyor ki Sayın Başbakanımız Hakan Fidan'ı tekrar MİT Müsteşarı olarak görevlendirmiştir. Kendinizi ne zannediyorsunuz ya? Böyle vesayet ilişkisiyle kanun, milletin kanunu, milletin hukuku ayaklar altına alınarak devlet yönetilmez. Bu devlet hukuk devleti olmaktan çıkmıştır.